Evet sevgili öğrencilerim merhabalar. Fenle Yüksel kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki bin yirmi bir Nisan ayı Fen Bilgisi örnek sorularını çözeceğiz. Hemen birinci soruyla başlayalım. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinliklerinde özdeş ayakkabı ve kostüm giyen bir grup öğrenciden ağırlıkları ve a-, ayakkabı numaraları aynı olan, aynı olanlar dört katlı kuleye çıkarken diğerleri kulenin önündeki toprak zeminde bulunacaklar. Yani ağırlıkları ve yüzey alanları aynı olan arkadaşlar ne yapacaklarmış? Bu ilk dört katta toplanacaklarmış. Aşağıdaki bu toprak kattaki zeminde ise bunlar hakkında hani ağırlıkları ve yüzey alanları hakkında demek ki hani bunlar birbirlerinden farklıymış. Böyle bir şey anlamamız gerekiyor. Şimdi verilenlerden yola çıkarak yorumlarından hangileri kesinlikle doğrudur ve benden kesinlikle doğru olanı bulmamı istemiş soru. Şimdi sevgili gençler bizim katı basıncı P K diyelim, ağırlık bölü yüzey alanıydı. Yani şöyle diyelim, yani bu arkadaşların hepsinin ağırlıkları G. Örnek veriyorum, hepsinin ayakkabı numaraları da bir olsun. Ne olur ki? Doğru mu? Peki dördüncü katta dört G bölü dörtten dörtler birbirini götürür, G çıkar. Üçüncü katta kaç kişi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kişi var. yedi G bölü yediden gene G çıkar. Yani gençler her kattaki, yani dördüncü kattaki, üçüncü kattaki, ikinci kattaki ve birinci kattaki arkadaşların, yani bu dört kattaki arkadaşların hepsinin e, zeminlere, bulundukları zeminlere uyguladıkları basınçlar G olur. Ve bu bize toprak zemindeki arkadaşlar için bir şey diyemiyorum. Bana herhangi bir yorum vermemiş. Bakalım. E, kesinlikle doğrudur'u arıyoruz. Kulenin üç ve dördüncü katında bulunan öğrencilerin üzerinde durdukları zemine uyguladıkları basınçlar eşittir. E, eşit işte. Hepsi birbirine eşit. Evet, bu ifademiz doğru. Kulenin ikinci katında bulunan öğrencilerin sayısı arttırılırsa bu katın zemine uygulanan basınç artar diyor. Arkadaşlar bu kata kuralımız neydi? dört kattaki yani üst e, dört kattaki yani bir, dört, üç, iki ve birinci katlardaki arkadaşların oraya gelebilmeleri için ağırlıkları ve ayakkabı e, numaraları birbirine aynısı. Yani ağırlıkları ve yüzey alanları aynı. Evet, ağırlık ve yüzey alanı aynı oranda değişeceğinden gençler bundan dolayı zemine uygulanan basınçlar değişmez, gene G olacaktır. Yani şunu demek istiyorum. Hem burada şurada yedi tane adam vardı ya. E sekizinci gelse bu sefer sekiz G bölü sekizden gene G çıkacak. Dolayısıyla ben böyle bir şeye ulaşamam, yanlış diyeceğim. Evet, üç zemindeki öğrencilerin toprağa yaptıkları basınç ile birinci kattaki öğrencilerin katın zeminine uyguladıkları basınç eşittir. Abi ben ne bileyim bunlarla alakalı bana bir herhangi bir bilgi vermemiş. Topraktaki arkadaşların zemine uyguladıkları basınç hakkında herhangi bir yorum yapamam. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olur. Hemen ikinci soruyla devam edelim.
Asit sızıntı, sızıntısı meydana gelen bir bölgede yerler kumla kapatılır. Evet, kumla kapatılıyormuş. Asit sızıntısı olan bir yerde. Ve havanın tamamen temizlenmesi için çalışma başlatılır. Bunlara ilave olarak asitin gözlere ve solunum yollarına zarar verici özelliğinden dolayı çevre boşaltılıyormuş. Yani orada soluma ve göze, göze temas olmasın diye çevre boşaltılıyormuş. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Bakalım, sızıntının meydana geldiği bölgede toprak yapısı zarar görebilir mi? Evet, görebilir. Ortamın hani pH değişeceği zaman evet topraktaki mineral dengesi vesaire değişir. Bundan dolayı toprak yapısı zarar görür. Sızıntıdan sonra asit yağmuruna yönelik önlem alınmıştır diyor. Bir dursun bakalım. Ee, çalışma başlatır. Asitin gözlere ve solunum yoluna, yollarına işte zarar verici özelliğinden dolayı çevresi boşaltılır. Bir dursun. Asitin göze zarar vermesi buharlaştığını gösterir diyor. E, olabilir. Kullanılan kumun pH, bu da olabilir diyorum C'ye de. Yani bu olur diyorum. B'de bir dursun dedim. Ee, havanın tamamen temizlenmesi için çalışma başlatılır diyor. Aslında bu da hani e, asit yağmurunu önlemekle alakalı olabilir ama emin olamadım diyorum. Gene bir dursun. Kullanılan kumun pH derecesi sıfır yedi arasındadır. Şimdi gençler bu olmaz. Neden olmaz? Şimdi eğer ortamda bir asit varsa, yani ben bunun asitliğini ortadan kaldırmak istiyorsam ben buna asitle müdahale etmemeliyim. Neyle müdahale etmeliyim? Bir baz eklemeliyim. Doğru mu? Asitle baz tepkimeye girecek. Tuz artı su oluşacak. Yani bu olay neydi? Nötrleşme, nötrleşme ya da nötralleşme e, tepkimesi adını veriyoruz. Ortamın pH'ı e, örnek veriyorum hani asit diye sıfır civarlarındaydı. E, yediye doğru gelecek yani ya da yedi olacak. Tamam mı? Hani o yüzden ben e, ortama kullan, ortamda kullanacağım kumun pH değeri, değeri yedi ile on dört arasında olmalı. Yani baz olmalı ki e, ortamın asidik özelliği ortadan kalksın, yediye yaklaşsın ya da tam yedi olsun diye. Yani bu yüzden cevabımız D şıkkı diyoruz. Hemen üçüncü soruyla devam ediyoruz. Eskiden yoğurtçular iki ucuna iple yoğurt kaplarını bağladıkları tahtayı omuzlarına alarak dolaşırlardı. Bu durumu gösteren aşağıdaki görselde yoğurtçu sağ elini tahtanın ön kısmına bastırarak, yani buradan bir kuvvet uygulamış, ön kısmına bastırarak düzeneyi dengelemiştir diyor. Gençler eğer şimdi şöyle düşünelim, şurası bizim destek noktamız olsun. E buradan bir F kuvveti uygulayarak dengelemişsem demek ki L'nin ağırlığı K'den neymiş? Büyükmüş. Tamam. Şimdi yoğurtçu eliyle müdahale etmeden tahtayı dengelemek için, yani bu F kuvvetini kaldırayım diyor. F kuvveti olmasın, omzumda direkt bir kaldıraç sistemi gibi, yani eşit kollu terazi gibi dursun diyor. Nasıl yapabilirim bunu diyor. Evet, ne var? Burada kaldıraç desteğin arada ortada olduğu kaldıraç tipinin yorumu var. Peki eliyle müdahale etmeden tahtayı dengelemek için uygulamalarından hangilerini yapabilir? bir. Kabın K kabından satış yapıp Tahtayı iki yönlü hareket ettirmelidir. Şimdi arkadaşlar K'den satış yaparsa K hafifleşir. Bu istediğim bir şey değil. Ve iki yönüne giderse bu hiç olacak iş değil arkadaşlar, tamam mı? Yani iki yönüne giderse L zaten ağırdı. Ee, iyice ağır olan tarafa doğru, yani denge bu tarafa bozulacaktır. Bundan dolayı bir olmaz. L kabından satış yaparak tahtayı ortalamalı. Şimdi gençler L kabından satış yapar. Yani biraz fazla satar. Yani buradan desteği de ortalarsa, örnek veriyorum L ve K kablarının, hani o yapabilir diyor ya, ihtimal dahilinde her ihtimali düşün diyor. L ve K kaplarının ağırlıkları birbirine eşit olabilir. Çünkü L'den satış yapacak. Dolayısıyla tam ortaya getirdiğinde tahtayı ortalarsa L ve K kaplarının ağırlıkları da eşit olduğunda evet dengede durabilir mi? Durabilir elini çektiğinde. Peki üçe bakıyoruz. L kabına yoğurt ekleyerek. Şimdi gençler L kabı zaten ağırdı. Yani hani ama öncül, öncüle devam edelim bakalım ne olacak. Şimdi L kabına ağırlığı ekledi, ekledi, ekledi. Daha ağır oldu. Yani bu tarafa doğru iyice gene kayar değil mi denge? Peki tahtayı bir yönlü hareket ettirmeli. Arkadaşlar tahtayı bir yönlü hareket ettirirse yani son durumda düzenek şuna dönüşecek. Hani yük burada, işte bu taraf daha uzun. Gençler yani bu K, şu K, bu L olacak. Yani böyle bir durumda şu uzunluğu öyle bir ayarlarsın ki şu uzunlukla şu uzunluğu, yani bir tarafa, pardon şu uzunluk diyeceğim. Şuraya orta nokta dersem işte şu uzunlukla şurayı öyle bir ayarlarsın ki öyle bir uzunlukla ayarlarsın ki yük çarpı yük kolu eşittir kuvvet çarpı, çarpı kuvvet kolu oluyor ya. Hani burada bir dengeye tekrar ulaşma ihtimalin olabilir. Bundan dolayı L kabına yoğurt ekleyerek tahtayı bir yönde hareket ettirmeli. Evet, ihtimal dahilinde bu da olabilir diyoruz. Yani sadece şurayı okursan yoğurt ekleyerek elersin şıkkı ama yanlış yaparsın. Devam et bir yönlü eğer bunu çekersen evet bu e, dengeye ulaştırabilirsin bunu tekrar. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği oluyor. Evet gençler, şimdi dördüncü soruyla devam ediyoruz. Ayakkabıların üst bölümünde bulunan iki yakayı birbirine yaklaştırmayı, yani şu yakayla şu yakayı birbirine yaklaştırmaya yarayan delikler ve bağcıktan oluşan düzenek bir basit makine örneğidir. Aşağıda verilen basit makinelerden hangisi bu düzenekle aynı avantajı sağlamaktadır? Şimdi arkadaşlar burada bizim yani bir cinlik yapmamız lazım. Bir şeyi belirlememiz lazım. Evet, herkes ayakkabı bağlamayı biliyor, doğru mu? Şimdi e, şurada ip, ip uzunlukları fazla. Yani şöyle anlatayım. Ben şurayı sıklaştırmak ya da gevşetmek istersem bu ipi daha fazla çekmeliyim. Doğru mu? Dolayısıyla benim neyim var burada? Yoldan kaybım var. Kayıp arkadaşlar. Yoldan kayıp varsa kuvvetten ne var? Kuvvetten o zaman ne olacak? Kazanç olacak. Kuvvetten kazanç olan sistemi bul diyor bana. U F O gibi görülüyor ama mantığı doğru kurarsan sıkıntı yok. Şimdi bakıyorum sabit makara, sabit makara, sabit makara. Kuvvet kazancı yok.
E, B şıkkına bakıyorum. Evet, yani küçük R, büyük R sanki hani böyle bir çıkrık, çıkrığın yandan görünüşü gibi. Evet, bu olabilir. Bunda kuvvet kazancı olur arkadaşlar. Bir diğerlerine de bakayım. Ee, gençler burada hani destek de tam ortada olduğu için kaldıraçta hani burada kuvvet kazancı yok gibi görülüyor. Tamam. Evet, buradaki de D seçeneğindeki kesinlikle sabit makara, sabit makaralarda kuvvetten kazanç yoktu. Sadece uygulanan kuvvetin yönü değişiyordu. Bundan dolayı bizim burada arayacağımız hani bu büyük R olacak çıkrık olduğu için. Ee, burada çıkrıkta her zaman kuvvet kazancı vardır diyorum. Onun için B şıkkını işaretliyorum. Gençler beşinci soru gene bir basit makine ile alakalı. İki farklı musluğun açık ve kapalı konumları şekilde gösterilmiştir. Verilen musluk türlerine göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? He, bana birinci musluk ve ikinci musluğun hangi basit makinelere benzediğini soruyor. Şimdi gençler bakın, bir tane kısa bir daha dar bir silindir var ve bunu ben ne yapıyorum? Şöyle çeviriyorum, doğru mu? Çeviriyorum. Bu neyi hatırlatıyor bana? Evet, burada da görseli vermiş zaten. Bu direkt bana çıkrığı hatırlatıyor arkadaşlar. Şimdi burada da kuvveti buradan uyguluyorum aşağı ya da yukarı. Evet, bir destek noktası var ama destek noktası tam olarak neresi? Yani neresi diyebiliriz gençler? Ee, yani şurası olabilir ya da şu kısım olabilir gençler, tamam mı? Ve yük de bizim neyimiz? Şuradaki parça ya da suyu, suyun suyu iten kuvvet gibi düşünebiliriz. Yani arkadaşlar bu sistem bir kaldıraç sistemi. Dolayısıyla birinci görsel çıkrık, ikinci görselde kaldıraç olduğu için B şıkkı diyoruz arkadaşlar. Evet, altıncı soru yine bir basit makine sorusu. Bir basit makineler bir araya gelirse ne olur? Problem cümlesini cevap bulmak için birinci aşama yüz Newton'luk yükü farklı basit makineler kullanarak ayrı ayrı yukarı kaldırmış ve elde ettiği sonuçları aşağıdaki tabloya yazmıştır diyor. Şimdi kuvveti e, ne demiş? Uygulanan kuvvet, e, çıkarılan yükseklik ve çekilen ipin uzunluğu. Şimdi kuvvetten de gidebilirim. E, hareketli makara, işte çıkrık neyse, hani sabit makara şöyle inceleyeceğim arkadaşlar aşağı doğru. Şimdi sabit makara, e, şimdi yüz e, uygulanan kuvvet yüz Newton'muş. E demek ki ağırlık da yüz Newton. Hatta e, çıkarılan yükseklik de ipin çekilme miktarı aynı. Yani burada kuvvet kazancının olmadığını görüyorum zaten. Hareketli makarada uygulanan kuvvet elli Newton'muş. Çıkarılan yüksek otuz santimetre ama ipi ben ne kadar çekmişim? E, altmış santimetre, yani daha fazla çekmişim. Yani burada iki kat yoldan kayıp, dolayısıyla kuvvetten iki kat kazanç var. Yani ben elli Newton uyguluyorum ve gene yüz Newton'luk yükü ne yapıyorum? Demek ki dengede tutuyormuşum. E, çıkrığa bakıyorum. Yani çok lazım da değil burası bize de gene bir yorum yapalım. Şimdi gene uygulanan kuvvet elli Newton, e, çıkrıkta otuz santimetre yüksekliğe çıkaracakmışım ama ben ipi altmış santimetre çekiyormuşum. Yani iki kat yoldan kayıp var. O zaman iki kat kuvvetten kazanç var. Gene burada benim yüküm gene yüz Newton arkadaşlar. Yani yüz Newton'luk bir yükü sabit makarayla, hareketli makarayla ve çıkrıkla hangi kuvvetle dengelersin gibi hani böyle bir şey vermiş. Tamam, bildiğimiz şeyler. Şimdi ikinci aşamada bu basit makineleri birleştirmiş arkadaşlar. Birleştirerek kurduğu yandaki düzenekte aynı yük ve ölçümleri yapmış ve aşağıdaki sonuçları kaydetmiştir. Şimdi uygulanan kuvvet şuradan uyguladığı için burada uyguladığı kuvvet yirmi beş Newton. Çıkarılan yükseklik otuz santimetre. Çekilen ipin uzunluğu yüz yirmi santimetre. Kaç kat? dört kat. Yani kuvvetten dört kat kayıp var. O zaman şey özür dilerim, yoldan dört kat kayıp var. O zaman kuvvetten kuvvetten ne diyeceğiz? dört kat kayıp, kazanç var arkadaşlar. Tamam. Demek ki yine benim kuvvetim yani yüküm neymiş? yüz Newton'muş. Tamam mı? Ha, şuraya da yüz Newton yazabilirim. Şurada da yirmi beş Newton. Şimdi gençler, peki bu sabit makara mı? Evet. Burada kuvvet kazancı var mı? Yok. Peki burada kuvvet kazancı olan aletler kimler? Evet, şuradaki hareketli makara ve buradaki çıkrık sistemi. Peki şu soruyu çözdük aslında, yaşadık. Yapılan deney sonucu aşağıdaki iddialardan hangisini destekler niteliktedir diyor. Şimdi büyük R kuvvet kazancını sağlamasa da iş kolaylığı sağlar diyor. Arkadaşlar büyük R dediği evet kuvvet kazancı sağlamasa da iş kolaylığı sağlar. Tamam, bu ifade doğru ama hani buradaki e, bu yapılan e, birinci ve iki, iki aşamada yapılan deneyle alakası yok. Yani onu desteklemez. P'nin çembersel hareketi sayesinde yük yukarı çıkmıştır. E, evet tamam, bu doğru ama yine bu çalışmaları desteklemiyor. Sistemin kuvvet kazancı P'nin tek başına sağladığı kuvvet kazancından fazladır. Evet fazladır gençler. Hatta bu verdiği yerde de hem hareketli makarada hem de çıkrıkta iki kat kuvvet kazancı vardı. İşte bunların toplamıyla zaten bu oluyor. Bunun açıklaması direkt budur. D'ye bakıyorum. Sistemi oluşturan bütün basit makinelerin doğrudan kuvvet kazancına etkisi vardır. Hayır, R sabit makaradır, onun yoktur. D'de olmaz. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği diyorum. Yedinci soruyla devam edelim hemen. Bir bölgede yaşayan ve birbirleriyle beslenme ilişkisi bulunan canlıların birey sayıları grafikleri grafik birde gösterilmiştir. Bir süre sonra canlıların sayısındaki grafik ikideki gibi bir değişim meydana gelmiştir. Şimdi arkadaşlar besin piramidinde ya da besin zincirinde sayısı en fazla olanlar kimdi? Üreticilerdi. Sonra birinci tüketici, ikinci, üçüncü tüketici e, gibiydi. Yani gençler şu birinci grafikten e, L'nin L şu sistemi çizmem lazım. Sonra M'nin sayısı fazlaymış. Yani aşağı doğru ileri doğru gittikçe sayı azalacak ya. K'yi yazıyorum buraya. Sonra da N'yi yazdım. Evet, besin zinciri buymuş. Yani L üreticidir. M birincil, K ikincil, N de üçüncül tüketici olabilir diyorum. Şimdi sevgili gençler bakın. Diyor ki buna göre grafikteki ikinci durum hangi gruba ait canlının sayısındaki değişimden kaynaklanmıştır? Şimdi bakıyorum L'nin sayısı artmış. Gençler L'nin sayısı artmış. L'nin sayısı niye artar? Çünkü M azalırsa artar. Tamam. Peki M azalmış. K'ye bakayım. K ne olmuş? K de artmış.
K de artmış. Yani K artmış. Demek ki K artmışsa N sayısı da ne olmuş? Azalmış arkadaşlar ki grafikte de azalmış böyle. Peki bunun sağlayan şey nedir gençler? Bunu sağlayan şey, e, şimdi şöyle söyleyelim. N sayısı azalmıştır. N türündeki bir azalma K türünde artmaya, K türündeki artma M'deki M sayısının azalmasına, M sayısındaki azalma da L türünün yani üreticinin artmasına neden olmuştur. Dolayısıyla burası üretici, burası birincil, ikincil, burası üçüncül tüketici. Cevabımız D seçeneği oluyor sevgili gençler. Evet, sekizinci soruyla devam edelim. Besin ağının bir parçası görselde verildiği gibidir. Besin ağındaki hangi canlının yok olması daha fazla canlı türünü doğrudan etkiler? Şimdi gençler mesela şıktan gidersin burada. Yaprak güvesi. Bakarsın yaprak güvesi bir, iki, üç. E bunların giden her oku sayacaksın. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bunu böyle de yapabilirsin. Hepsini tek tek sayabilirsin. Ama gençler unutma, burada pratikliği kazan. Evet, üretici, birincil tüketici, ikincil tüketici, işte üçüncü, üçüncül tüketici gibi düşünürsen, yani gençler yani eğer besin zincirinde üreticinin sayısının azalması hepsini etkiliyordu. Eğer bir azalmamış da işte iki değişmişse bundaki değişiklik bunu da etkileyecek gençler. E, besin ağındaki hangi canlının yok olması diyor, daha fazla canlı türünü doğrudan etkiler diyor. O zaman neye bakacağım? Şıkta ya burayı bulacağım ya buradan verilenlerden bir tanesini bulup işaretleyeceğim. Bu işin mantığı bu. Hani sayabilirsin ama e, karar senin. E, bakıyorum. Okaliptüs şeker kamışı, çay ağacı var mı şıklarda? Yok. Burada yok. O zaman bunları geçtim. Böcek, yaprak güvesi, larva var mı? Evet, sadece yaprak güvesi var. İşaretliyorum ve cevabı buldum gençler. Dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Kuzey ülkelerinde aşırı soğuktan dolayı deniz ülkelerinde yılın bazı dönemlerinde buzullanma gören, görülmektedir. Araştırmacılar uzun yıllar boyunca bu olayın denizdeki besin üretim miktarının etkisini incelemişlerdir. Bu araştırma sonuçlarının ortalaması ise grafikte verilmiştir. Yani buzullanmanın görülmediği ay sayısı. Yani on iki ay boyunca buzullanma görülmezse, yani sıcaksa gençler, sıcaksa, yani şuradan alayım, yani şuradan alayım. on bir ay, şunu silelim, on bir ay boyunca sıcaksa, sıcak olduğunda ne olmuş? Daha fazla besin üretilmiş. Ee, soğuk olduğunda ise daha az besin üretilmiş gençler. Verilen bilgilere göre çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Buzullanmanın az olduğu yıllarda. Evet, buzullanma görülmeyen ay, yani az olduğu aylar şurası, doğru mu? Ee, tüketiciler sayıca artar. Gençler, tüketiciler sayıca artar mı? Bakın şöyle diyeceğiz. Yıllık besin üretim miktarı. Bunu yapan üretici değil mi? O zaman üreticinin sayısı artmıştır. Üreticinin sayısı artmışsa besin, besin zincirindeki tüm canlıların sayısı da artmıştır. Tüketici de artar bu yüzden. Bu doğru.
Sıcaklığın fazla olduğu yıllarda ikincil tüketici sayısı artar. E arkadaşlar aynı şey. Ha yani dedik ya besin zincirindeki e, tüm canlıların sayısı artar. Yani gene sıcaklık fazla, yani buzullanma e, görülmeyen sayı fazla gibi anlayın. Peki besin miktarı fazla. E, besin miktarı yani üretici fazlaysa, hani asıl üretici üretim, üretim yapan üretici ya, üretici miktarı fazlaysa gene aynı şey aslında. Tüm zincirdeki tüm zincirin tüm üyelerinde bir artış olacaktır. üç. Buzullanmanın fazla olduğu yıllarda üreticilerin sayısı azalır. Evet, buzullanmanın fazla olduğu şeyler şurası değil mi? iki gibi düşünün. Fazla olduğu yıllarda üreticilerin sayısı azalır. Evet, üreticilerin sayısı azalmış ki yıllık besin üretim miktarı da ne olmuş? Azalmış diyoruz ve cevabımızı D şıkkı olarak buluyoruz. Evet, onuncu soruyla hemen devam edelim. Süs bitkilerinin ortamdaki karbondioksit, karbondioksit miktarının etkisini araştırmak için yapılan çalışmada iki bitki seçilmiştir. Hava geçirmeyen cam fanuslara bitkiler ve karbondioksit ölçüm cihazları yerleştirilmiş gençler. İşte bitki varmış. Burada da bir karbondioksit ölçüm cihazı. Gene bir bitki ve bir karbondioksit ölçüm cihazı. Peki bitkiler güneş ışığında. Evet, güneş ışığı da var arkadaşlar her ikisinde de. Şöyle ışık diyelim. Güneş ışığı da var. yirmi dört saat gözlenmiş ve aşağıdaki grafikler çizilmiş. E arkadaşlar karbondioksit var. Işık da var. Sanki hani böyle fotosentez olayı için bir engel yokmuş gibi düşünelim. Su da var demek ki ortamda. Şimdi grafiklere göre hangisi söylenemez diyor. Bakıyorum grafikleri incelendiğimde karbondioksit miktarı ve zaman ve karbondioksit miktarı birinci zaman aralığında azalmış, ikide evet gene azalmış ama ikide azalmalar biraz artmış. üçte ise karbondioksit miktarı gene artmaya başlamış, daha çok artmış gençler. Yani azalma bitmiş, hatta artışa geçmiş. Bu grafiklere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci zaman aralıklarında karbondioksit ölçümü gündüz yapılmıştır diyor. Şimdi sevgili gençler birinci zaman aralığında her iki grafikte de karbondioksit miktarı azalıyor. Demek ki ışık da varsa bu ölçüm gündüz yapılmış. Çünkü karbondioksit fotosentez tepkimesinin neydi? Girenlerinde bulunuyordu. Tabi burada bir de ne var? Işık var. Işık enerjisi var. Tabi burada C altı H on iki on iki O altı artı altı tane oksijen. Peki karbondioksit tepkimenin girenlerinde olduğu için azalmış değil mi? Yani burada gündüz yapılmış ki fotosentez olayı gerçekleşmiş olur. İkinci zaman aralıklarında fotosentez yapılmıştır. E arkadaşlar gene azalma var mı? Bir miktar da olsa, yani azalmadaki miktar azalmış olsa bile sonuçta birazcık daha e, azalma azalmış. <laughs> Evet, enteresan bir cümle oldu. Dolayısıyla gene karbondioksit kullanılmış mı? Kullanılmış azaldığı için evet gene fotosentez olmuş ama fotosentez hızı yavaşlamış, yani böyle düşünebiliriz. Üçüncü zaman aralıklarında ışık miktarı artmıştır diyor.
Şimdi ışık miktarı artsaydı karbondioksit miktarı artmamalıydı. Yani ışık miktarı artarsa fotosentez hızı da artar. Fotosentez hızı artarsa karbondioksit miktarı giderek, giderek azalmalıydı sevgili gençler. Bundan dolayı C seçeneği olmaz gibi görülüyor ama biz her zamanki gibi ne yapıyoruz? Son seçeneğe kadar duruyoruz, bekliyoruz. Evet, bundan şüpheleniyoruz dedik, bir dursun. Bitkilerin aynı süre içinde ürettikleri oksijen miktarları farklıdır. Evet, farklıdır. Çünkü yani birinci zamanda işte beş yüze yakın, yani iki bin beş yüzden beş yüze inmiş yaklaşık iki bin birim neyse işte karbondioksit kullanırken bu arkadaş birinci zaman diliminde işte iki bin iki yüzlerden bir şeylere düşmüş. Yani kullanılan miktarlar farklı olduğu için ürettikleri yani fotosentez hızları farklıdır. Dolayısıyla ortaya çıkan oksijen miktarları da hatta besin miktarları da birbirinden farklıdır. Bu da doğru oluyor. Cevabımız C şıkkı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı lütfen unutmayınız. Ee, Instagram ve YouTube sayfasında hızla büyümeye devam ediyoruz. Desteklerinizi bekliyorum. Görüş ve önerilerinize açığım. Çok teşekkür ediyorum. Faydalı, faydalı olmasını diliyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.